Ama ben mutluluklarımı boşanmalarıma borçluyum.
Yok kadın ya. Yaşa.
Vallahi billahi.
Helal olsun sana.
Tabii kararlarım çok doğru ve karar vermişim. Zaman kaybetmiyorum ben.
Doğru.
Evet.
Evet.
Çok akıllı bir kadın o.
Evet, zaman kaybetmiyorum.
Çok.
Gerçekten.
Bak 3 evlilikten sonra en büyük aşkımı o zaman yaşadım mesela. İyi ki ayrılmışım dedim. Sonuncu aldatmıştı beni. Aldattı beni diye çikolata götürdüm adama. Ama tabii öyle güzel bir aşk yaşadım ki.
A!
Hayatımın en güzel gerçek aşkıdır 10 sene.
Hani sonra yemeğe çıktınız geçenlerde, anlattığın katarsiste.
Evet, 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 evet. Yani anladın mı? Çok iyi olmuş yani.
Ben ise içime at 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 ayrılmak istediğimi söylemem 2,5 seneyi bulduydu.
Ya adama ayıp olursa diye bu.
Bir tür ya evet. Ay yarın da şeyi var, sunumu var. Dur bir dakika, hadi bugün de geçsin diye.
Hadi değil.
Ay bayram geldi, çok ayıp olur diye.
Şaka de o kadar. Ama sana da ayıp oluyor hayatım.
Vallahi. Bana işte onu sonra anladım.
Ama anladın.
Ha şükür.
En azından yani.
Evet.
İnşallah anlamıştır, değil mi?
Anladım be.
Tamam, iyi.
Bilmiyorum, ben anlamış gibi gözüküyor da. Sen güzel anlatmışsın bir şeyleri gibi geliyor bana. Öyle bakıyorsun Nilgün.
Ben tabii bir gün bir gece bir telefon konuşması yaptım.
Ay.
Ha.
Sen Nükhet Duru'sun diye başlayarak.
Evet.
Ha.